Orta Doğu'nun en büyük katliamlarından biri geçtiğimiz yüzyılda Irak'ın kuzeyindeki Halepçe kentinde gerçekleşti. Şehirdeki binlerce insan Irak rejimi tarafından düzenlenen kimyasal saldırı sonucunda hayatını kaybetti. İran'da yaşanan İslam devriminden sonra ülke otoritesinde büyük zayıflamalar görüldü. İran'ın bu zayıf halini bir fırsat olarak gören Saddam rejimi bin dokuz yüz seksen yılında İran'a savaş açtı. Bu savaş bölge tarihini kökünden etkileyecek bir dönüm noktası oldu. Savaşta her iki taraf da birbirine karşı mutlak galibiyet alamadığı için savaş tam sekiz yıl sürdü. Savaş boyunca yaklaşık bir milyon insan ölmüş, iki milyon insan yaralanmış ve yüz elli milyar dolara yakın maddi hasar oluşmuştu. Ne yazık ki savaş sonrasında intikam saldırıları her ülke arasında devam etmiştir. Halepçe katliamı olarak bilinen olay Saddam'ın intikam saldırılarından biri olup bu dönemde yaşanmıştır. Saddam rejimi Irak'ın kuzeyine Enfal adını verdiği sekiz aşamalı bir operasyon düzenledi. Operasyonlar sırasında Kürt bölgesinde çok sayıda insan katledilmiş veya göç etmek zorunda bırakılmıştı. Halepçe, Irak'ın kuzeyindeki Süleymaniye şehrinde bulunuyor. Bölge, Sünni Müslüman Kürtlerin yoğunlukta yaşadığı bir sınır kasabasıdır. Halepçeliler, İran - Irak savaşı boyunca iki tarafa da mesafeli durmaya çalışmıştılar. Ancak Celal Talabani liderliğindeki Kürdistan Yurtsever Birliği'ne bağlı bazı muhalifler İran ordusuyla işbirliği yaparak Saddam'a karşı savaştılar. Bu süreçte Saddam Hüseyin İran ordusunun ilerleyişini durdurmak için Irak ordusu Kuzey Cephe Komutanı Ali Hasan'a kimyasal silah kullanması için talimat verdi. Saddam güçleri üç gün süren hava saldırıları boyunca Halepçe kasabası ve civarını kimyasal silahlarla bombaladılar. Saldırılar sonucunda yaklaşık on iki bin kişi hayatını kaybetti. İşte bu saldırı tarihe Halepçe katliamı olarak geçti. Bombardımandan sonra hayatta kalmayı başaran yedi yaşlarındaki bir çocuğun sokakta yankılanan şu sesi yaşanan katliamın sembol cümlesi olmuştur. Anne, elma kokusu geliyor. Çevreye yayılan elma kokusunu hisseden herkesin önce derisinin yanmaya başladığı, daha sonra da solunum sisteminin iflas etmesi sonucu hayatını kaybettiği tespit edilmiştir.
Halepçe'de ilk önce çocuklar, sonra yaşlılar, sonra kadınlar, sonra erkekler ve en sonunda insanlık ölmüştür. Yapılan araştırmalara göre kullanılan kimyasallar Avrupa ülkelerinden ithal edilmiştir. Irak, Halepçe kasabasını bin dokuz yüz seksen sekiz yılında imzalanan Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İran'dan geri almıştır. Ramazan Öztürk, Halepçe'ye gittiği ilk günü şöyle anlatmaktadır. Halepçe çukur bir yerde ve etrafı dağlık olsa da geniş bir alandadır. Bir mezarlığın olduğu tepeye indik. Savaş devam ettiği için şehir içine inemedik. Akşama kadar vaktimiz vardı. İndiğimiz an itibariyle o korkunç katliamın izlerini görmeye başladık. Hayvanlar etkilenmiş, kimi ölmüş, kimi kalkamıyor, bazıları inliyor. İndiğimiz yerden şehir içine girene kadar boş kapsüllerle karşılaştık. Kapsüllerin düştüğü yerlerde koca koca çukurlar açılmış. Kocaman bir şehirdi ve etrafta canlı olan hiçbir şey yoktu. Korkutucu bir sessizlik vardı. Kuş sesi bile yoktu. Tuhaf bir sessizlikti. Şehir içine doğru yürümeye başladık. Sokaklara girdiğimizde sağda solda cesetleri görmeye başladık. Cesetler morarmış, kararmış, çürümeye başlamıştı. Ve şehirde yoğun bir koku vardı. Şehri dolaştıkça katliamın boyutlarının büyüklüğünü gördük. Evlerin içlerinde, kapı diplerinde, sokak kenarlarında cesetlerle karşılaşıyorduk. Gördüğümüz bütün cesetlerde çocuklara, genç kızlara, kadınlara, yaşlı insanlara aitti. Feci bir şekilde katledilmişlerdi. Boğularak, gözleri ve ciğerleri yanarak, iç organları parçalanarak katledilmişlerdi. Amerika savaştan sonra katliamı en sert şekilde kınadığını belirterek bu sefer de Kürtlerin hamiliğine soyunmuş ve bu tarihten sonra yaptığı her hamle ne Kürtlere ne de bölge halkına mutluluk getirmiştir. Amerika ve diğer batılı devletler kimyasal silahların tedarikçisi olmaları hasebiyle katliamın sorumlularıydı. Ancak kendilerini Irak halkının kurtarıcısı olarak ilan edip bu sıfatla Irak'ı işgal etmişlerdi. Amerika, İran'a karşı desteklediği Irak'ı bu sefer kendi elleriyle işgal etmişti. Halepçe katliamın sorumlularına karşı açılan dava sonucunda Saddam Hüseyin iki bin altı yılında, Ali Hasan iki bin on yılında idama çarptırıldı. Halepçe katliamı hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Selametle.